Sayıştay Başkanı Metin Yener ve beraberindeki heyet Sayıştay'ın yüz altmış birinci Kuruluş Yıl Dönümü dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Yener başkanlığındaki heyet Atatürk'ün mozolesine çelenk bıraktı ve saygı duruşunda bulundu. Misak-ı Milli Kulesi'ndeki Anıtkabir özel defterine imzalayan Yener şunları kaydetti.
Aziz Atatürk. Bugün Sayıştay'ımızın kuruluşunun yüz altmış birinci yıl kutlamanın gururunu ve onurunu taşıyoruz. Demokrasimizin vazgeçilmez unsurlarından biri olan yargı yetkisiyle donatılmış bağımsız bir yüksek denetim organı olan Sayıştay'ımız, kamu mali yönetiminin doğru, etkin ve verimli bir şekilde işleyişinin sağlanması konusunda çok önemli bir görevi yerine getirmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına kamu, kamuya ait tüm kaynakları denetlemek ve yargılamakla görevli olan Sayıştay, bu önemli görevinin ve sorumluluğun bilincinde olarak hukuk ve e, hukuk anlayışı içerisinde çalışmalarını kararlılıkla devam etmektedir. Bu duygu ve düşüncelerimle şahsım ve tüm Sayıştay mensupları adına sonsuz şükran ve saygılarımı sunuyorum.